Efendim merhaba, iyi akşamlar. Çok şükür yine bir perşembe akşamında daha beraberiz. Bu akşam sizleri geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz değerli insan Sezai Karakoç'un hayatını anlatan bir kitap ile tanıştırmak istiyorum. Kitabımız Doğunun Yedinci Oğlu Sezai Karakoç. Yazarımız Turan Karataş. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi, ellerinden belli oluyor bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi, ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne çabuk geçiyor Mona, saat on ikidir, söndü lambalar, uyu da turnalar girsin rüyana, bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları, konar bahçenin incirlerine, kiminin rengi ak, kimisi sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa bulurum seni, İncir kuşlarının bakışlarında hayatla doldurur bu boş yelkeni. O masum bakışlar su kenarında ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa, henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım sığmaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak, meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak, anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Artık inan bana muhacir kızı, dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı, alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Altın bilezikler, o kokulu ten, cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen, bir tüy ki kapalı gece güne, altın bilezikler, o kokulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Mona Rosa, siyah güller, ak güller. İnsanı aşkın, vicdanın, dünyayı anlamaya çalışan ahlakın, bir sokağın bağrında yanıp tutuşan insanların, bir bakışta kalbinin çırpıntısı yüzünden hayata küsebilen ve her şeyini verebilenlerin, itilip kakılan, kutsallığın ardında taşıdığı yükün bütün ağırlığına rağmen hiç şikayet etmeden yüküyle yoluna devam eden bir insanın ve onunla beraber yürüyenlerin hikayesi.
bir insan Sezai Karakoç. Herkes kendi kıyamet surunu, kıyametin kendi suru üflenmeden üflesin diyebilme cesaretini gösteren bir Anadolu dervişi. Kibiri bir putlaştırma seremonisi olarak gören ve ondan kaçınmanın faziletini kendisine verilen hiçbir payeyi kabul etmeyerek gösteren güzel bir insan. seksen sekiz yıllık ömrüne onlarca eser, yüzlerce makale, fikir tanımları ve garip gelip garip gittiği dünyanın hiçbir şeyine tamah etmemeyi heybesinde taşıyan bir insanın hikayesi kitabımız. Onun bir şiiriyle başladık. Şiire üflediği ney ile bir değer katan sevgili kardeşim Bülent Gölgeli'ye nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Diyarbakırlı bir esnaf ailenin çocuğu, savaşlar, yokluklar içerisinde geçen günlerin içerisinde büyür. Yatılı okur, kendine bir anlamda altından kalkması zor yükler yüklenmiş gibidir. Dedelerini görmemiştir ama onların sevgisini hep eksiklik olarak hissetmiştir. Yazar, kitapta temel olarak Karakoç'un anlatıları üzerinden hayat hikayesini sergilemiş. Onun şiirlerindeki betimlemeler, eksiklikleriyle ilgili yaptığı tespitler ve beklentileri, anlayışı, tutkularıyla değerlendirmenin yollarını aramış. Maraş'ta yatılı başlayan eğitimi bir gün gelir ve mutsuzluğun şantiyesi olan büyük şehirde İstanbul'da devam eder. Onun hayatını anlatan en güzel sözünü biz koşu bittikten sonra da koşan atlarız dizeleriyle söyleyebiliriz. Sezai Karakoç bir bağnazlık gösterisi içerisinde değildir. Yaşadığı dönemlerde İslam kelimesinin bir suç gibi insana yapıştırdığı süreçlerde insan olarak kalabilmeyi ve hiçbir ideolojik klişenin içerisine hapis olmamayı başarmıştır. Marx bilir, Nietzsche bilir, Salvador Dali sever, Nazım okur. Avrupa'yı ve Doğu'yu bilir, meraklıdır, hayatı ve imkanları kısıtlıdır ama teslim olmaz. Sıkışmış bir dehadır adeta, alçak gönüllüdür, kibirli değildir ama yalnızdır. Yoksuldur ama kimseden bir şey talep etmez. Onu dönemin Cumhurbaşkanı'na bir kültür müşaviri olarak görevlendirmesini isteyenlerin tarifleri de muazzamdır. Kendi halinde alçak gönüllü bir güzel insandır. İnsandır ama o alelade bir insan değildir. Milletlerin tarihinde beş yüz yılda bir tesadüf edilen ve milletlerin kültür ve sanat hayatlarında büyük değişimlere sebep olan bir sanat ve fikir adamıdır. Elbette hiçbir karşılık bulamaz, bulmayı da istememiş ve hatta bunu yapanlara da serzenişte bulunmuştur.
O bir çıkar peşinde değil, bir dava adamı olma peşindedir. Onu en güzel anlatan tariflerden birisi de Mualla Minnetoğlu'nun sözlerinde karşımıza çıkar. Sessiz bir büyük ateş, bir umman, bir yanardağ, içine dönmüş bir alim. Kitapta Sezai Karakoç üç bölümde anlatılıyor. Birinci bölümde Karakoç'un hatıralar ve kendi anlatılarına dayanan biyografik hayatı, ikinci kısımda ise sanattaki edebi anlatımların üzerinden sanatsal portresi. Son bölümde ise tanıdığı bilinen simalar ile sanat ve edebiyat hakkındaki düşüncelerine yer verilmiş. Belki insanlar tembellik etmez ve onun hatırasına istinaden onu anlatan yeni şeyler yazarlar. Belki de bilmediğimiz daha nice güzelliklerini sosyal medya köşelerine bırakmazlar. Bilemiyorum ama Karakoç, günahlarım kadar ömrüm var derken hayatın başı ve sonuna dair nasıl bir tespiti önümüze serer, kim anlayabilmiş ki? Bir kez kapıyı çarpmış ve bir daha geri dönmemiş. Yüzyılın Hızır soluklu çağdaş bir dervişinin hikayesi bu. İyi okumalar dileyerek bir başka şiiriyle bu akşamı noktalıyorum. Yıllar geçti, sapan ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında. Çatı katlarında, bodrum katlarında gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep Kanlıca'da, Emirgan'da, Kandilli'nin kurşun şafaklarında. Seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında, şimdi onun birdenbire gelen sonbaharında. Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, afa layık olmasan da. Ey çağdaş Kudüs, ey şiirini gönlünde taşıyan Mısır, ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır? Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili.
Haftaya Perşembe akşamı saat yirmide bir başka kitabın serüveninde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.